Uzun ve sağlıklı yaşam. Yeni adıyla longevity. Herkesin merak ettiği konulardan bir tanesi, öyle değil mi? Peki kadınlarda bunu sağlayabilmemizin ana noktası nedir? Öncelikle bizim fonksiyoneltıp bakış açısında da altını çizerek belirttiğimiz beş ana maddemiz. Yani beslenmemiz sağlıklı olacak. Özellikle şeker ve basit karbonhidrattan fakir diyetle beslenmemiz gerekiyor. Çünkü şeker yaşlandırır. Yani şeker aging sürecini destekleyen bir sürece sokar sizi. O yüzden de şeker ve basit karbonhidrat tüketimini tavsiye etmiyoruz. Onun dışında mutlaka düzenli bir egzersiz ve bu düzenli egzersiz minimum haftada üç saatlik bir egzersiz olmalıdır. Bunu düzenli olarak yaptığınız zaman sizler de göreceksiniz ki bedeninizin daha iyi çalıştığını ve sizi yarı yolda bırakmayacağını da hissedeceksiniz zaten. Üçüncü maddemiz uyku. Uykumuzun düzenli olması lazım. Stres yönetimimizin en güzel şekilde yapılabiliyor olması ve stres yönetimi yapamadığınız durumda da profesyonel destek almaktan kaçınmayalım. Sağlıklı kadın, sağlıklı gelecek. Görüşürüz.